Akşam akşam rahatlık olsun diye çıktık parka.
Aha.
Parkımız şu anda sulanıyor. Her taraf yemyeşil olmuş. Maya Hanım, şöyle parkı bir gezdir bakayım bize.
Evet. Vali Bey bana, Daşarik bana ne diyor? Çıktı. Birebir. Ya.
Burası Halik Ünder Lisesi.
Aha.
Hı, gel.
Tamam.
Ha, Maya, bir şey söylemek istiyor musun Medine'ye?
Madina?
Seni seviyorum Medine.
Evet, Madina canım benim, kızım benim. Ben seni çok seviyorum. Senin, benim kalbim benim.
Ama o, O anlamıyor ki, Rusça söyleyeceğim.
Rusça diyor. Я тебя люблю, моя солнышко.
Yavaş yavaş, anlamadım.
Девочка моя, я тебя очень люблю. Ты сердечко мое. Evet.
İyi bir şey demek ki.
Aha, tamam, o kadar. Yeter. Bay bay, iyi akşamlar.